Heh. Mükemmel. Heh, tamam. Ben de diyorum niye bu 2 saattir uçuyor. Ay yine aynıymış ya. Başka yok. Oy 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 oy. Aha. Oh oh oh, elmas severiz. Bu niye bu kadar yavaş kırıyor? Demek ki bu dünyanın en kötü kazması. Tam burada bir arkadaşım daha olsaydı burada bir vs atardık, çok güzel olurdu ya. Mesela size ah katil tavşan. Hop. Ya ne oluyor? Aha. İnekler geliyor bir sürü. En çok inek koymuşlar. Savaşacağımız için galiba. En sonunda Ender Dragon'u falan kessek ya bunlarla. Mükemmel olur ya. Tamam buradan çıkalım bari. Hı. Bayağı kasıyor. Tövbe estağfurullah. Eksplosyon ne ya? Hepsi de tek yemiyor bu arada. Ay ben kaçacağım ya. Oh. Bu arada şurada kaleler var. Bak buraya hiç dikkat etmemiştim. Bari gidelim de yeni yerlerden açalım burasına bak. Of. Havadan mı yağacak? Bir dakika, ben buraya çıkarım. Ben buraya çıkarım. En üstte yapı var. Keşke o yapı blokları. Aa, vardı ama. Sadece şunlar var. Şunlar gitsin şimdilik. Kemike bak ya ki bir sürü kemik. Şey blok bulalım, blok. Bloklarımız vardı bir sürü, onlar ne oldu? Vurmayın lo bana. Tamam. Al şu blokları da. Bence bunlar yeter değil mi? Bence yeter bunlar. Ah! Of.
Bir türlü çıkamıyorum, bir türlü. Öldür beni Allah rızası için ya. Ben bir kill çeksem olur mu acaba? Kill. Bütün varlıklar bir ölsün şimdi. Heh. Tamamdır. Nerede şimdi? O hem de iki tane bu arada. Uf. Sonra şeyin üstüne atlarım da yetecek mi bunlar? Bayağı yeter bence ya şunlar. Böyle şunu da kısayım da. Çok ışık var ya. Gözlerim kamaşıyor. Bunlar da şey, halüsinasyon göreceğim. Çok değişik ama bu arada çok güzel bir modmuş ya. Hayatımda böyle gördüğüm en iyi mod olabilir. <gasps> Tamam, aşağıya gidince hepsini alacağız. Şimdi buraya da yağmış birazcık. Oy, bir sürü boş beleş eşyamız var. Uy. Ben de ölmeye gidiyorum. Oh, öldüm. Bence bu kadarlık olsun ya bu video. Bir iki üç tane daha açalım. Tamam, bunda artık hiçbir şey olmuyor. Bunda oluyor. Aa, bu şeydi. Yani bir şey atıyorduk burada. Şöyle miydi? Allah Allah. Neyse, sadece bir kuyu geldi demek ki. Ya hep öldürüyorlar. <gasps> Oha, bir sürü silver fish'ler falan çıktı. 28 tane şey çıktı büyülelim. O kadar yavaş yiyor ki yemeği. Yani anca ölürsün yani 2 saattir yiyemiyor. Ya büyücü Allah rızası için git şuradan.
Yeter vallahi yeter. Sonra da açayım. Ama hiçbir şey de gelmedi. Şu son açayım. Başka hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzu şöyle sonlandıralım. Nasıl yapalım? Önden şöyle. Şu maskemizi de bir çıkaralım artık. Ya silverlar bir gidin ya, of. Evet arkadaşlar, bu kocaman kılıçla videomuzu bitiriyoruz. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız, yani bu devam eğlenceli videoyu istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumları da yazmayı unutmayın.